Evet kuzuşlarım, nereye geldik? Evet Feyza söylesin. Evet, mezuniyet elbisesi alacağız Feyza'ma. Feyza'cığım elbiseciğini ben alacağım. Feyza pantolonu tuluma bak.
Ha işte buradan baktık biz kırmızıya. Bak işte buydu benim alacağım.
Ay evet, şu tuluma baksana. Çok pullu. Pullu olmasaymış kızımın mezuniyet elbisesini ben alacağım. Gerisini annesi halletsin. Aha bak benim, aham da benim alacağım <laughs> elbise saçaklı saçaklı.
Aşağıdan bak. Ablamın bordoyu aşağıdan mı baktık?
Evet, aşağıdan baktık.
Hadi bakalım.
Bizden iyi biliyor.
Evet, birkaç elbise beğenmişler. Bakalım şimdi bakacağız. Şurada karşıdan mı? Ay Belgin. Kız Belgin, siyahı yukarıda da var. Şu karşı ayrıyı görüyor musun?
Onun işte Feyza şeyini alacak işte. Onu almayacak.
Ay o da çok güzel, şık duruyor.
Hatta birisi kumaşla onu birleştirdi Hani o çıktı.
Tamam, tül olayı çok
Harika kıyafetler var. Ben İsmail'in sünnetinde Belgin diyor ki bana şunu al.
Haki yeşil İsmail'in sünnet.
Ya modeli değil be.
Ben benim alacağıma bak biraz.
Ay dur Feyza geliyor.
Çok güzel olur Feyza.
Ay bayıldım, bunu alacağız işte. Ay çok güzel.
İş çamaşırı çıkardın mı?
Tamam bu olsun, ben bayıldım buna. Dön bakayım.
Boy ölçüsünü alacağım. Ayakkabısı kaç santim olur? Tamam, şöyle yapalım o zaman. Siz alırsınız götürürsünüz. Ne zaman düğününüz?
Düğün değil, mezuniyet gecesi.
Mezuniyetle düğün olacak. Bu da ikisi aynı olacak.
Yani ona 2 gün kala ayakkabısıyla beraber gelsin. Hatta sabah erken getirirse ben 2 saat sonra teslim ederim. Sadece boy var. Beden
Arkanı dön bakayım anneanne. Fiyat ne bunun? Fiyatı ne bunun?
899 şu anda 750'ye inmiş.
Vallahi biz iki tane daha alacağız. Buradan alacağız.
Onu patronla konuşursunuz. Benlik değil. Fiyat. Ben sadece evet.
Ha, öyle mi? Ay bayıldım.
Bir alalım, ölçüsü ayakkabı aldım.
Ya onlar girer.
Yok onlar. Evet dön bakayım anneannem. Çok güzel yakıştı. Belgin kapama şunun önünü.
Hayır.
Ay çok güzel.
Bir tane evet.
Şu rengi değil de bu rengi.
Hayır bu renk daha güzel.
Daha güzel.
Hem işte kardeşin sünnetinde de giyersin belki ona.
Mezuniyette. Hadi konuşalım bakalım.
Şöyle alalım sana, onlar görsünler modeli. Gel.
Hı.
Dikkatli ol.
Gel. Dikkat et. Saldır. Ay çok güzel yakıştı aynen. Ha. Yavaş.
Şunu alıp götürecekler.
Hı hı.
Ayakkabısıyla sonra gelecek.
Aynen.
Bir tek boyu var.
Tamam.
Sadece bir fiyatını şey yapalım.
Aynen. Fiyatını o gün de söylemiştim.
Ondan
Nakit olursa düz 700. Küsuratını da kaldırırız demiştim. Zaten 150 lira bir indirim var. Hangi kart kullanıyorsunuz? Garantiye indirimli fiyatından taksit kampanyasını uygularız. Yani 4 taksit yapabilirim. 750 lira.
700 ayakkabı.
Vallahi 2 tane daha alacağız 2 ay sonra biz.
700'den yapabilirim. Zaten kesinti olduğu için ki şöyle bir şey, zaten 750'den de böldüğümde 50 lirasını banka kesiyor. Bizim elimize 700 lira geçiyor. Yani onu banka alacağı yere nakit verebilirseniz siz verin. Ya da yani 750'yi de 4'e bölersek çok zorlanmadan ödemiş olursunuz. Kaç kaç düşüyor?
Ya yaz saatine daha var İsmail ya.
Ne diyor?
700 yaz saatine kaç olur?
Ha.
Aylık 185 gibi düşer.
Feyza gitsin ayakkabıları. Ay
Ortalama.
Koş.
185 185.
Tamam alacağız onu işte, ben onun dediğini alacağım.
Sen şey yap şimdi bir de şu aynı rengin
Hı hı. Tabii ki.
bedenini bir denesin.
Ben 2 ay sonra dedim.
Ha bir deneyelim, ona akıl fikir verelim.
Nasıl Şu aynı renk mi olsun?
Tamam.
Aynı renk, evet evet. İkisi bir beden giysin. <laughs> Ama bak bunu da alabilirsin anne. Model aynı.
36'sını veriyorum öyle düşün.
36 olmaz ona, 38.
38 mi?
Tabii. Olmadı 40.
Aa deve.
Şu renk de bak, şu renk de olabilir bak. Şu yeşil var ya.
O yeşil, şu yeşil de olabilir.
Aha.
Şu yeşil.
O yeşilde 36 tek kaldı. Bunun da 38'ini giymişler. Çıkartınca verebiliriz.
Tamam. Sen bu 38 herhangi bir şey denesin.
Ben bunu bir deneyeyim 38'ini.
Bunun yeşilde yok 38 şu an.
Tamam, herhangi bir modelde kullansın.
Pudrayla kırmızısında var. O zaman siyahında var galiba.
Siyahındakileri. Ama olursa anne var ya, şu renk de sana elbiseyle şeyle sünnetlikle uyar.
Aslında bunların altı açılıyor. Yani 36'lar da olabilir gibi ama deneyelim mi 36?
Ay, onun modeli öyle değil. Ay,
Aynı aynı.
O farklı. Farklı.
36'sını deneyelim biz ya.
O zaman şunu deneyelim.
Ha, 36 deneyecek.
Bu yırtmaçsız, diğeri yırtmaçlı model.
Fark etmiyor o yırtmaç ya.
İşte nasıl değil?
Geç hadi giy ya. Abo.
Onu da giyeyim. Kızımın elbisesini aldım. Belgin bana bir elbise giydirdi ki onu çekecektiniz, görecektiniz. Tövbe tövbe. Hiç öyle şey giyer miyim ben? İsmail'in sünnetini yapacağız ya. Aman onlar da. Dışarıdayım. Şu nasıl bana kırmızı İsmail'in sünnetinde kızlar fikir verin. Aman bir elbise giydim görecektiniz. Şu da güzelmiş. Hangisi Belgin?
Dur bakayım, içeride yasakmış. Ama o güzel mi Allah aşkına? Hı. Hiç hoşuma gitmedi. Şunu. Aa, ben beğenmedim. Sen kendine al onu, ben istemem öyle. O renkte açmadı seni. 2-3 ay sonra İsmail'in sünnetine. Ya daha 2 ay var. Ben şimdi ne diye alayım, bana giydiriyor dandik dündük elbiseleri. Ya ben boynu kapalı olsun istiyorum.
Anne o boyun, benim boynum kapalı olmasına gerek.
Ben istiyorum boynumun kapalı olmasını.
O sana olmaz.
O değil, şu dedim ben.
Ha. Ha.
Ona olmaz.
Hayır eteği yok yok yapma şey değil.
Genç şu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. 1 milyar 300. Bak şunlar da güzel. Ama 1 milyar 300.
Öyle dar alamam ben.
Ben böyle bol alacağım. Darını almayacağım ben.
O dar yani.
İşte bol, bir beden büyüğünü alırım canım.
Bir beden benim çok
Niye olmasın?
Şunlar da güzel aslında.
O gelinlik gibi be anne.
Olsun.
Ben bir tane öyle alayım da ben <laughs> giyeyim. Bir de damat yanıma tamam. Neymiş o beyazların fiyatı? Bak.
Sünnet var da 1495.
1495 ablam.
Bir.
Bunların başka şey yok değil mi? Ben şu modeli biraz beğendim de.
O bir tane kaldı canım.
Bunlar ne kadar?
Şimdi ya.
Çık oradan.
Bu da 1100.
Bir de ne istersin?
Ne olabilir derdim zaten.
38.
38 ama kalıplar 36 giymen lazım normalde.
Oo. Öyle şey.
O 36 mı?
38 ama kalıbı çok dar. Yani 36 beden giyen 30, 38 veriyoruz.
Ha. Renk olarak tek mi bu?
Ha, bir tane kaldı o.
O beğendim bunu.
Aa, olmaz o.
Sıkar abla.
Ben şunu beğendim ya.
Üstünü mü? Güzel ama
Sünnet annesi. Tabii. Gelin gibi olman lazım. Şimdi öyle oldu artık.
işte bak benim boyu yok. İşte bana böyle bir tane. Al yürü.
Çok güzel oldu.
Ya, yani o kısa da bana değil kısa.
Kestiririz eteğini.
Hayır hayır iyi be, bu boy da iyi bana.
Bana olabilecek başka bir şey var mı?
Şu nasıl?
Bu tür sadece bunlar bir tane.
Aa Feyza şey Belgin olabilir bana böyle.
Böyle kiloş gelenler.
Rengi lacivert alırım mesela. Niye olmaz mı? Ha?
Bakın böyle bir modelim de var.
Hayır ay bu çok güzelmiş ya. Belgin baksana bu da çok güzelmiş. Ay. Nereye gitti o, şu model de çok güzelmiş. O giymeye mi gitti anne?
Ben boynu kapalı istiyorum. Heh, şöyle boynu kapalı olacak. Bunlar da çok pullu ya.
Güzel bu.
Ay evet değil mi o grisi? İşte arkası açık olmasa o giymeye gitti kızım onu.
Annem nerede? Yine gitmedi ya.
Belge.
İsmail salak salak.
Ay Feyza. Etekleri tülü olmasın.
Oraya çok güzel.
Giymedim.
Bize biraz o ağır.
Genelde
Evet fiyat 3000.
Yani ben yine dediğim gibi şu güzeldi.
Bayıldım. Fiyat 3000.
Çok şey renkli. Bu kıyafet de uygun. Neyse bakalım yine. İsmail.
Hadi.
Oturuyor. Ne ya?
Zaten boy mu var? Ay.
Kadına göstermiş.
Nereye? Girdik oraya.
Bakma korkuyorum ama alacağım diye karar verdim.
E hadi gir bakalım.
Bakalım bir.
Üf, harika elbiseler var. İşte evet annenin istediği model o. Şundan istiyor ve renk de güzel. Bunların fiyatı ne?
Bunlar 1195 mi öyle bir şey? Hı hı.
1195.
Giydiği de aynı.
7 de mi aynı?
Hı hı. Yine de bir bakarım şimdi, sorarım bir. Tam net bilmiyorum ama 1195 olarak biliyorum.
Evet. Evet. Üf,
Buldun mu elbiseni?
buldu. Onunki alındı.
Güle güle giy. Düğün, mezuniyet?
Sağ ol. O mezuniyet kendi kardeşinin sünnetinde de giyecek.
Düğün. Hı.
Her ikisine birden.
Çok iyi. Güle güle giy. Bir 38 beden giydiniz şu anda, biliyor musunuz?
Hayır vallahi çok güzel.
Yok hayır.
<laughs> Ay çok güzel, ben bayıldım ona.
Buyurun.
Kısa elbise.
Aa Belgi.
Gördünüz mü? Ne kadar şık ve zarif bir model.
Küçük beden mi? Onlar karşı Türkay'da.
Belgin çok güzel yakıştı da rengini bu renk alma bence.
Bizdeki kısalar büyük beden.
Bu da güzel de.
Bunun grisi de var ablacığım.
Yani sağ taraftaki Türkay'da.
Ay ben bayıldım.
Rica ederim.
Bir de ötekini dene anne.
Hani nerenizde ne var? Şu kesintileriniz bak.
Hayır hayır.
Şu kesintileriniz çamaşır kesintisi.
Hayır. Onlar çok güzel durdu. Evet.
Bir güzel düzgün bir çamaşır giyeceksin. Şahane olur. İç çamaşırı giymeyeceksin. Eğer korse giyiyorsan iç çamaşırsız giyeceksin.
Ya basen basen dedin. Yok basen masen.
Nerede giyeceksiniz?
O ayarlanacak. Sünnet annesi.
Sünnet annesi.
Oğlan sünnet olacak da.
Şöyle bir bakın. Eğer isterseniz ön tarafını kapattırabiliriz.
Ya ön tarafını biraz şöyle
Hı hı. Tabii tabii.
Yani.
kapattırabilirsek olur.
Aynen aynen.
Ay bu çok güzel oldu.
Ha?
Bilmiyorum, ona göre ben bu daha rahat.
Çok güzel. Bu daha güzel oldu. O da çok güzel oldu ama bu daha güzel.
O daha güzel.
Hangisi?
Ben de önde alayım da rengi değişik alayım bari. İkimiz de aynı model olmayalım anne. Şundan alayım.
Bunun grisi var.
Bunlardan mı?
Grisine bir bakayım, ben şimdi giymeyeyim de grisinin rengine bir bakayım da o beyaz gelinlik gibi bana koskoca kadın. <laughs>
Çok güzel oldu.
Ay Belgin sen bunu al annem. Çok harika oldu sana.
Alırsınız, tadilatınızı düğününüze yakın gelir yaptırırsınız. Sıkıntı olmaz. Ayakkabınızla gelirsiniz.
Feyza bir fotoğrafını çek de bana
Ay çok. Şunun grisine ben bir bakabilir miyim?
Hı hı.
Babasının sesini tutamazsa kızlar çekip olur mu?
Yapacak bir şey yok.
Ay bunu çok beğendim.
Yok alacağız çünkü şimdi. Bugün de olmasa da yarın gelip. Ay kızımı göstereyim. İşte ben de yaka çok açık istemiyorum. Belgin bu rengi nasıl anne? Bana.
Nermin Hanım ayrıldı işten.
Aa, gidiyor.
Ha, evet gitti. Ben yardımcı olayım.
Selam söyle. Teşekkür ederim. Bir 46
Yaka çok açık ya.
Değil. Ben de giydim işte açık durmadı yani.
Elbise uzun mu istiyorsun?
Yok yok.
Kısa.
Şu rengi daha güzel değil mi
Tamam
Ben bunu çok
beyazdan?
arkadaşım bak.
beğendim.
Şık bir şeyler.
O seninki ha.
Bakalım buradan, buradan.
Bayıldım.
İki tarafta kısa.
Bunun başka rengi yok mu?
Burası, orası.
Bak ablacığım lilası var, bordosu var.
Kollu mu?
Ha evet.
Bir de grisi var.
Lila daha güzel oldu.
Belgin bu nasıl bana?
O sana olur.
Çok güzel bir model o.
Şöyle var.
Bu kollar sabitleme şey yok mu? Bunlar böyle sabit.
Ablacığım onu terziye götüreceğiz. Nasıl istiyorsan yapacak. Yani haberleşme.
Siyahı vardı, kalmadı.
Mesela şurayı bak şöyle kapatır.
Şöyle var.
Belgin bak renklerine gel annem.
Bak olduğundan gene anne
Kızım renklerine gel bak.
Şunlardan göstereyim.
Yani şeyin uygun bir bu var şu anda.
Bence lila daha güzel.
gri olmalı bence liladan ziyade.
Kız ben lila da çok güzel ama.
Ama İsmail Efe'ye bu daha uygun.
İsmail niye yetmedi?
Ha kız sünnet elbisesine mi?
Bunlar 395 taksitli fiyatı, nakitte 350.
Alakası yok. Harfi yeşiliyle bu altı rengi.
350 lira.
Ben bunu beğendim ya.
Evet elbiselerde karar kılındı. Feyza'nınkini zaten aldık.
Evde mi nerede Kim ki?
Belgin de en son giydiğini harika oldu. Yalnız üzerine kumaşından o ince tülünü değiştirecek Salim izin vermez. <laughs>
Teşekkür ederim.
Yani.
Bizleri soğuk patates kuyruğuna mahkum edip varlık kuyruğu diye alay edenleri cezalandırmanın zamanı geldi.
Ben de bundan alayım. Ben de ben alayım.
Saraya sefa, halka cefa. Mart'ın sonu bahar diyoruz.
Evet. Artık şimdi elbiseler alındı. Benimki kaldı. Neyse ne yiyeceğiz akşama? Ne yapacağım?
Mobilini getirmişler.
Hadi geçiverin karşıya, geçiverin yeşil yanıyorken.
Tamam daha 2 ay var. Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta mı yapacağım dedin sen onu? Kasım, Aralık.
Hayır.
Ha, Eylül başı da olur. Ama o zamana kadar bakarım ben de daha. He?
Baştan daha güzel buluyorum.
Ne, elbise mi? Ay elbise çok şık ya, harika ben.
Ama dediğim gibi
Üstünde çok güzel durdu.
kapatılmıyor.
Üf, ben de mini bir tane mini alayım, püsküllü püsküllü. He. Sen o Feyza'nın da ayakkabısını ayarlayın da. Tadilata evet. Ha, senin ayakkabın var onun altına. Senin etek, evdekiler ne?
Ya.
Tamam. Le Belgin önünde anne direğe de bak demiyorsun. Direğe çarptım ya.
Ay anne görüyor.
Neye çarpsam neyse elektrik panosuna çarptım.
Ne? Tavuk döner yiyelim bak. Evet.
He? Ha, benim dediğim yer. Üf, şimdi yemeğe geldik. Artık kapatıyoruz. Karnımızı bir doyuralım. Belgin de yemek yer bize sahip. Hadi. Tatlı güldünüz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Ama nasıl kızımın elbisesi harika, bayıldım. Görüşmek üzere. Bye.